Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Malum şu anda görev alan, görevli olan arkadaşlarımız olsa bile
Bu güzel buluşma vesilesiyle kıymetli Mehmet Kara Başkanıma çok çok teşekkür ediyorum. Ve hepinize afiyet olsun diyorum. Çok güzel sözler söylendi. Hepsine aynen iştirak ediyoruz. Hakikaten mübarek aydayız, Ramazan ayındayız. Bir taraftan bu mübarek ayın şu anda mağdur, mazlum bütün milletlere ama hasreten Gazze üzerinde İslam aleminde sıkıntı çeken kardeşlerimize hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Değerli arkadaşlar, maalesef şu anda biz ülkemizde, şehrimizde, bütün şehirlerimizde huzur ve sükunet içerisinde yaşıyoruz. Ve Allah'a karşı kulluk görevimizi çok şükür yerine getirebiliyoruz. Ama şu anda kardeşlerimiz zulüm altında, kan var, gözyaşı var ve maalesef onların hukukunu korumakla mükellef olan Birleşmiş Milletler yerle yeksan olmuş. Bütün insanların hukukunu korumakla mükellef olan örgütler, uluslararası örgütler çökmüş. Ve az önce il başkanım söyledi, hakikaten çok kötü bir dönemden geçiyoruz. Gücün hakka galebe çaldığı bir dönemden geçiyoruz. Oysa bizim medeniyetimiz hakkı üstün tutan bir medeniyettir. Bizim inancımız ve medeniyetimiz daha önce ceddimiz, atalarımız bunu yeryüzünde bütün gittiği her yere uygulamış. O nedenle şu anda hakikaten her zamankinden daha fazla ayakları üzerinde durabilen, durması gereken daha güçlü bir Türkiye'ye ihtiyaç var. Bu nedenle de her zamankinden daha çok çalışacağız, gayret edeceğiz. Bunun başka yolu yok. Yani biraz belki hamasi söz olarak söylenir ama şu anda yaşadığımız zaman bunu adeta tescilledi. Türk'ün Türk'ten başka dostu yok. Güveneceğimiz hiç kimse yok. Onun için biz üreteceğiz, biz güçlü olacağız. Hem kendi ülkemiz, hem kendi medeniyetimiz için güçlü olacağız. Ama hem de yüzü gözü bizde olan mağdur ve mazlum milletler için güçlü olacağız. O nedenle inşallah bu mübarek ay bütün kurumlarımızda olduğu gibi eğitim camiamızda da ki hakikaten yine şu anda bir belayla da karşı karşıyayız. Maalesef öyle bir kitlesel örgütlenmeyle beraber dünyada artık cinsiyetsizleştirme çalışmaları başlamış. Böyle de bir belayla karşı karşıyayız. LGBT denilen bir hastalıkla da karşı karşıyayız. Bütün bunlarla da mücadele edeceğiz.
Temeli aile olan ve sapasağlam ayakta duran milletimizde inşallah eğitim camiamızda da bu manada biliyoruz zorluklarınız var. Fedakarca gayret ediyorsunuz ama ne olur bu işe sımsıkı vaziyet edelim. Hep beraber bir seferberlik edasıyla hem inandığımız değerler hem de medeniyetimizin bize yüklediği sorumluluğu inşallah hep beraber yerine getirelim diyorum. Bu vesileyle tekrar bizi bu güzel iftar sofrasında bir araya getiren çok kıymetli birlikte mesai yaptığımız değerli Mehmet Kara Başkanıma, onun kıymetli yöneticilerine, buraya teşrif eden şube başkanlarımıza, misafirlerimize, onursal başkanımıza ve genel başkan vekilimize ayrı ayrı teşekkürlerimi ifade ediyorum. Ramazanımız hayırlı olsun, uğurlu olsun diyorum. Hepinize afiyet olsun.
Buyurun, buyurun, buyurun.